Haydi baş başlayalım. Buna yaklaşık altı dakika olur. Haydi, çözün bir şey Ayda diyorsun burada rekor kral yaram. Dostlar çok adam mutlattı sırf rekor kralısın. Ben bir daha min altın toplamıştım. Çok toplamışım ben min altın. Ama o min toplayayım ya. Yani. O minden yukarı şey ettim. Toplayabilmem. Merhaba okay. Allah'a kurar. Çizgeç. Отдай мне. Ага. А мне? А в olduymuş mu? Ay! 406 bir tane daha. Ey be. Burada çok baskı geliyor. Ay! Ne kadar topladı ha? Uy! Ne? bitmedi. Düz 3 deyik oldu hele. Bir de sana rekoru görebileceğim. Hemen altı Bir de... Ay Daha o defa değdi. Düz 3 tane kayıp 610 çekçe büyük bir oyun kapı son biraz belki, daha yavaş yavaş oynuyor Ay da hatun da Dostlar Ay! öldüm. Ay, evet. Neyse bu videom bu kadar oldu. Size görüşmek üzere videolar. Gel videolarda biz görüşürüz. Sağ olun, sağınız, kalın, olmayı, olmayı, sağ olun. Sağ olun, sağ olun. abone olup videoyu da Sağ olun.